Hmm, hani muhlama? Ben muhlama istiyorum.
E oğlum biraz dayan da. Ne kadar tez canlısın ya.
Onur'umun mıhlaması yetişti. Ah, afiyetle yesin. Aslan gibi kuvvetlensin oğlum.
Afiyet olsun.
Sinan, nereyesin sen ne?
Ne oldu yüzüne?
Bir şey olmadı ya. Düştüm.
O nasıl düşmek, mosmor olmuş.
Çukur varmış yolda, görmedim.
Sen otur ablacığım da ben kahvaltıdan sonra sana bir pansuman yapayım ha.
Sağ ol abla, ben oturmayacağım.
Yesen de yemesen de bu sofraya oturulacak. Ne olursa olsun. Bu evde hep beraber sofraya oturulur. Ekmek hep beraber yenilir. Yük hep beraber kaldırılır. Dargınlık da olsun. Bu böyle. Aileyiz biz.
Evet. Bugünlük beni affedin.
Hallolmayan bir meselemiz var. Yüreğimizi rahatlatsan Sinan.
Ee, Emine, Onur'u içeride yedir evladım.
Anne biz Irmak'la uzun uzun konuştuk. Evlenmiyoruz. Ama o çocuğu doğurmak istiyormuş. Hepsi bu kadar.
Böyle bir şey yapabilir misin? Günah değil mi? Vicdanın sızlamayacak. Hayatın boyunca vebal altında mı kalacaksın? Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Bu iş ciddi Sinan hiç gibi. Ortada bir can söz konusu ya.
Enver'in torunusun sen de. Avcıoğlu'sun. Bu dediklerin bize yakışmaz. O kızı nikahına alacaksın. Zor durumda bırakmayacaksın.
Kimseyi zor durumda falan bıraktığım yok dede. Hem bu sadece benim seçimim değil, Irmak'ın da seçimi. Bizim Irmak'la ilişkimiz bitti. Ortada evlilik falan yok. Bir çocuğun sorumluluğunu da alamam şu anda. Anne, bu benim için kolay mı zannediyorsunuz?
Kolay değil demek. Ya o kızın çektikleri? Hı? Madem kolay değildi, madem hazır değildin, neden bu hatayı yaptın? Bu evlilik olacak.
Bu çocuğa sahip çıkacaksın. Bizi de el aleme rezil etmeyeceksin. Anladın mı beni?
Beni ne Irmak'la ne de başka biriyle zorla evlendiremezsiniz. Kimseyi mutsuz bir evliliğe sürükleyemezsiniz.
Ah ah. Takıldı gitti bir kızın peşine.
Ne?
Harun'u diyorum. Ne yapar ne eder o yaban ellerde.
Ulan garip. Ne yapar ne eder yok. Gitsin de nereye giderse gitsin başımıza bela sarmasın.
Öyle demesine Resul. Gürcistan'da ne bir tanıdığımız var ne kimse. Aç mıdır, açık mıdır?
Ola burada kalsa dört duvar arasında çürüyecekti senin evladın. Nereye giderse gitsin.
Ben çıkıyorum.
Nereye kızım?
Nereye gidiyorsun öyle başı kesik tavuk gibi?
Çarşıda biraz işim var baba. Sonra da Buke'ye uğrayacağım. Bir geçmiş olsuna gidemedik.
Elsiz avrat, yılarsız at gibidir. Yolun işi. Ola sen kocanı özlemedin mi?
O adam benim kocam değil baba. Ayrıldık biz.
Ayrıldınız mı? O kadar kolay mıdır ayrılmak? Allah katında evlisiniz.
Değiliz baba. Boşandık.
Boşandın mı? Boş çuval ayakta durmaz.
İyi günler.
Sülalesine teneke çaldığımın. Ola meyve veren ağaca balta vurulur mu? Çuvali. Ola şu evde benden başka düşünen yok mu? Şuna bir şey söyle.